قال الإمام الآجري: الواجب على من سمع هذا من Allah تبارك وتعالى أن يحذر من نفسه أشد حذرا من عدو يريد قتله أو أخذ ماله أو انتهاك عرضه. En son bu cümleyi zikretmiştik. El-İmam El-Âcurri şöyle diyor. Allah Subhanahu ve Teala'nın nefis hakkında söylemiş olduğu ayeti kerimeleri duyan bir kimse kendini öldürmek isteyen veya malını almak isteyen veya namusuna el uzatmak isteyen düşmanından daha çok nefsinden sakınmalı. Ona vacip olan budur diyor El-İmam El-Âcurri. Yani sen düşmanından daha çok nefsinden sakınmalısın diyor. Düşmanından daha çok nefsinden sakınmalısın. فَاِنْ قَالَ قَائِلٌ, lakin bunun üzerine biri bize şöyle derse diyor. لِمَ أَلْزَمْتَنِي هَذَا الْحَذَرَ مِنَ النَّفْسِ حَتَّى جَعَلْتَهُ أَشَدَّ حَالًا مِنْ عَدُوٍ قَدْ تَبَيَّنَتْ عَدَاوَتُهُ. Biri bize bu söylediklerimizin üzerine şöyle derse diyor. Neden beni nefsimden bu kadar çok sakındırıyorsun? Bana açıkça düşmanlık yapan bir kimseden daha çok beni kendi nefsimden sakındırıyorsun. Onun daha tehlikeli olduğunu söylüyorsun. Neden? Diye biri soracak olursa قِيلَ lehu, ona şu şekilde cevap veririz diyor. İnne aduvvekellezî yuridu katleke ev ahze malike ev intihâke irdike in zafira minke bima yu'emmiluhu minke fe innallaha tebâreke ve teâlâ yukeffiru anke bihi seyyiât ve yerfa'u leke bihi derecât ve leysen nefsu kezâlik. Eğer ki biri bize böyle bir soru sorarsa diyor, biz ona kendi nefsinin ona açıkça düşmanlık yapan bir kimseden daha tehlikeli olduğunu anlatabilmek için ona şöyle cevap veririz diyor. İnne aduvvekellezî yuridu katleke, seni öldürmek isteyen düşmanın, ev ahze malike, malını almak isteyen, ev intihâke irdike, iffetine el uzatmak isteyen düşmanın, in zafira minke bima yu'emmiluhu minke, eğer ki hedefine ulaşırsa, fe innallâhe yukeffiru anke bihi seyyiât, eğer ki seni öldürür veya malını alır veya iffetine el uzatır ise Allah Subhanahu ve Teala bu senin başına gelmiş olan musibetler ile günahlarını affedecektir. فَاِنَّ اللّٰهَ يُكَفِّرُ عَنْكَ بِهِ السَّيِّئَاتِ وَيَرْفَعُ لَكَ بِهِ الدَّرَجَاتِ. Allah Subhanahu ve Teala bu senin başına gelen musibetler ile senin günahlarını affedecektir ve dereceni yükseltecektir. وَلَيْسَ النَّفْسُ كَذَٰلِكَ لِأَنَّ النَّفْسَ إِنْ ظَفِرَتْ مِنْكَ بِمَا تَهْوَى مِمَّا قَدْ نُهِيَتْ عَنْهُ كَانَ فِيهِ هَلَكَتُكَ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Lakin nefis böyle değildir. İn zafirat minke bima tehva mimma kad nuhiyet anhu kana fihi heleketuke fid dunya vel ahire. Eğer ki nefsin arzu ettiği şeyleri yapar ve Allah Subhanahu ve Teala'nın kendisine yasaklamış olduğu şeylere ulaşır ise bu senin hem dünyada hem de ahirette helakın olur. Kâne fîhî heleketuke fid-dunya vel âhire. İşte bu düşmanın sana zarar vermesi ile kendi nefsinin sana zarar vermesinin arasındaki farktır. Eğer ki düşmanın sana zarar verirse, bir şekilde sana musallat olup da zarar verirse, bu senin başına gelmiş olan musibetler senin günahların için kefaret olacaktır. Allah Subhanahu ve Teala bu senin başına gelmiş olan musibetler ile günahlarını affedecektir ve dereceni yükseltecektir. Lakin eğer ki nefsin sana musallat olur ise, nefsinin tuzağına düşer isen, işte o zaman bu senin hem dünyada hem de ahirette helakın olacaktır, diyor El-İmam El-Âcurri. Bu zikretmiş olduğu örneği anlarsan, nefsin ile açıkça sana düşmanlık eden bir kimsenin arasındaki farkı görürsün ve hangisinin daha tehlikeli olduğunu da idrak edersin. Nefis kişiye kendisine açıkça düşmanlık yapan bir düşmandan daha tehlikelidir. Bunu anlamak lazım. El-İmam El-Âcurri şöyle diyor: "Kâne fîhî heleketuke fid-dunya vel-âhireh." Eğer ki nefsine kapılır isen veya nefsinin tuzağına düşer isen bu senin hem dünyada hem de ahirette helakın olacaktır. Ama fi dünya fel fadihatu ma'a şiddetil ukubeti ve su'ul menzileti indallahi tebareke ve teala ma'a su'il munqalebi fil ahire. Nefsine kapılan veya nefsinin tuzağına düşen bir kimse bu dünyada ağır bir ceza ile kendisine rezillik isabet edecektir. Ve su'ul menzileti indallahi tebareke ve teala ve Allah katında kötü bir makam, kötü bir mevki sahibi olacaktır. Ma'a su'il munqalebi fil ahireti. Ahirette ise kötü bir sonu olacaktır. Kötü bir sonu olacaktır diyor El-İmam El-Âcurri. Subhanallah. Aradaki farkı görmek lazım. Düşmanın sana vermiş olduğu zararlar ile günahların affediliyor. Cennette derecen yükseltiliyor. Lakin kendi nefsinin sana vermiş olduğu zararlar senin hem dünyada hem de ahirette helak olmaya sebep oluyor. Allahul müstean. فَالْعَاقِلُ يَرْحَمُكُمُ اللّٰهِ يُلْزِمُ نَفْسَهُ الْحَذَرَ وَالْجِهَادَ لَهَا أَشَدَّ مِنْ مُجَاهَدَةِ الْأَقْرَانِ مِمَّنْ يُرِيدُ مَالَهُ وَنَفْسَهُ فَجَاهَدَهَا عِنْدَ الرِّضَى وَالْغَضَبِ. Bundan dolayı diyor El-İmam El-Âcurri, akıllı olan kişi, yerhamukumullah, Allah Subhanahu ve Teala sizlere rahmet etsin. Yulzimu nefsehu'l hazara vel cihade leha eşedde min mücahedetil akrani mimmen yuridu mâlehu ve nefsehu. Akıllı olan kişi nefsine karşı, canına veya malına düşmanlık yapan bir düşmana karşı savaştığından daha şiddetli bir şekilde mücadele verir.
Yani düşmanına karşı göstermiş olduğu mücadeleden daha büyük bir şekilde kendi nefsiyle mücadele eder. Yani aslında sana şöyle demek istiyor. Düşmanın sana vermek istediği zararlar ile meşgul olma. Sen kendi nefsinin sana vermiş olduğu zararlara bak. Onlarla meşgul ol. Onlara karşı mücadele et. Çünkü sen nefsinin tuzağına düşersen o zaman hem dünyada hem de ahirette helak olursun. Bundan dolayı bir düşman ile mücadele ettiğinden daha büyük bir şekilde kendi nefsin ile mücadele et. فَجَاهَدَهَا عِنْدَ الرِّضَى وَالْغَضَبِ. Akıllı olan kişi diyor, razı olduğu hallerde ve öfkelendiği durumlarda nefsini terbiye eder ve nefsi ile meşgul olur, nefsi ile mücadele eder diyor. Yani şöyle demek istiyor, sen nefsinle sadece razı olduğun hallerde mücadele etmemelisin. Razı olduğun hallerde mücadele ettiğin gibi öfkelendiğin durumlarda da yine aynı şekilde nefsin ile mücadele etmelisin. Nefsin ile bu iki durumda mücadele etmelisin. Hem razı olduğun hallerde mücadele etmelisin, hem de öfkelendiğin hallerde, durumlarda mücadele etmelisin diyor. وَكَذَا أَدَّبَنَا نَبِيُّنَا sallallahu aleyhi ve sellem fi gayri hadisin bi kavlihi el-mucahidu men cahede nefsehu fi ta'atillahi tebareke ve teala. Resulullah aleyhissalatu vesselam bizlere böyle öğretmiştir diyor. Bizleri bu şekilde terbiye etmiştir. Kendisi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. El-mucahidu men cahede nefsehu fi ta'atillahi azze ve cel. El-mucahidu, mücahid yani gerçek mücahit, nefsini Allah subhanehu ve teala'ya itaate karşı mücadele edendir demiştir aleyhissalatü vesselam. Tabi burada El-İmam El-Âcurri ilk önce hadisin metnini zikretmiştir. Ondan sonra hadisi senediyle beraber zikretmiştir. Kâle أخبرنا محمد قال حدثنا أبو بكر جعفر بن محمد الفريابي قال حدثنا المسيب بن واضح قال حدثنا ابن المبارك عن حيوة بن شريح عن أبي هاني الخولاني عن عمرو بن مالك عن فضالة بن عبيد رضي Allah عنه قال سمعت رسول Allah صلى Allah عليه وسلم يقول المجاهد من جاهد نفسه في Allah تبارك وتعالى. Bu hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Fadale ibn Ubeyd'in rivayet etmiş olduğu bu hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. El mucahidu men cahede nefsehu fillahi tebareke ve teala. El mucahidu, mücahit kendi nefsiyle Allah için kendi nefsiyle mücadele eden kimsedir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Yani gerçek mücahit kendi nefsiyle mücadele eden kimsedir. Allah için kendi nefsiyle mücadele eden kimsedir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Burada Resulullah aleyhissalatü vesselam bizlere bir amel öğretiyor. Müslümanın kendi nefsiyle mücadele etmesinin gerekli olduğunu öğretiyor. Mücahidin kendi nefsiyle mücadele eden kimsenin olduğunu öğretiyor. Müslümanın hayatında var olması gereken bir davranışı öğretiyor aleyhissalatü vesselam bizlere. Bir Müslüman sürekli kendi nefsiyle mücadele etmeli. Haramlara düşmemek için mücadele etmeli. Allah subhanehu ve teala'nın emirlerini, yerine getirmek için mücadele etmeli. İlim talep etmek istediğinde nefsiyle mücadele etmeli. Farz ibadetlerinden hariç nafile ibadetleri yerine getirmek istediğinde yine aynı şekilde nefsiyle mücadele etmeli. Razı olduğu durumlarda kendi nefsini zapt edebildiği gibi öfkelendiği durumlarda da kendi nefsiyle mücadele etmeli. İnsanların gözleri önünde olduğunda kendi nefsini zapt ettiği gibi yalnız kaldığında da kendi nefsi ile mücadele etmeli. Müslüman her halükarda kendi nefsi ile mücadele etmeli. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam el mucahidu men cahede nefsehu fillahi tebareke ve teala demiştir. Mücahit, gerçek mücahit kendi nefsiyle Allah için mücadele edendir demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Ondan dolayı her bir Müslüman kendi nefsi ile mücadele etmeli. Müslüman nefsine hayrı sevdirmeli, hayrı yapmayı alıştırmalı ve bunun mukabilinde şerden uzak durmayı öğretmeli. Kendi nefsine şerden uzak durmayı öğretmeli. أخبرنا محمد بن الحسين قال حدثنا أبو محمد يحيى بن محمد بن صاعد قال حدثنا الحسين بن الحسن المروزي قال أنبأنا ابن المبارك قال حدثنا الليث بن سعد حدثني أبو هانئ الخولاني عن عمرو بن مالك الجنبي قال حدثني فضالة بن عبيد رضي Allah عنه قال قال رسول Allah صلى Allah عليه وسلم في حجة الوداع ألا أخبرك بالمؤمن من أمنه الناس على أموالهم والمسلم من سلم الناس من لسانه والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة Allah تبارك وتعالى والمهاجر من هجر الذنوب والخطايا. Bu hadiste Fadale bin Ubeyd Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın veda haccında şöyle dediğini bizlere nakletmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiştir. Ela uhbiruke bil mu'min. Sana müminin kim olduğunu söyleyeyim mi? El mu'minu men eminehu'n nas ala emvalihim. Mümin insanların malları konusunda kendisine güven edilen kişidir. İnsanların malları konusunda, yani bir emanet verildiğinde kendisine güven edilen kişidir. El mu'min. Vel muslimu men selimen nasu min lisanihi. Müslüman ise insanların dilinden emin olduğu kişidir. Yani diliyle insanlara zarar vermiyor ise, insanlar hakkında konuşup da onlara zarar vermiyor ise işte o Müslümandır. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam müminin ve Müslümanın en önemli sıfatlarından bazılarını zikrediyor. El mu'minu men eminehu'n nasu ala emvalihim vel muslimu men selimen nasu min lisanihi. Mümin kişi kendisine bir emanet verildiğinde ona sahip çıkıp insanların yani mal konusunda kendisine güven duydukları kişidir. Müslüman ise insanların dilinden emin oldukları kimsedir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Hadisin devamında Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle diyor. Vel mucahidu men cahede nefsehu fi ta'atillahi tebareke ve teala. Mücahit ise Allah'a itaat yolunda nefsiyle mücadele eden kişidir. Mücahit ise Allah'a itaat yolunda nefsiyle mücadele eden kişidir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Vel muhaciru men hecera zunube vel hataya. Muhacir ise, yani hicret eden ise, muhacir ise günahları ve hataları terk eden kimsedir. Muhacir ise günahları ve hataları terk eden kimsedir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Yani bu hadiste Resulullah aleyhissalatu vesselam zikretmiş olduğu bu isimlerin en önemli sıfatlarını bizlere zikrediyor. Müminin, Müslümanın, mücahidin, muhacirin en önemli sıfatlarını zikrediyor aleyhissalatü vesselam bizlere bu hadiste. İşte bu hadiste neyi anlıyoruz? Kişinin kendi nefsi üzerinde mücadele etmesinin gerekli olduğunu anlıyoruz. Bundan dolayı Müslüman nefsine karşı büyük bir mücadele göstermeli. Sürekli nefsini ne yapmalı? Sürekli nefsini muhasebe etmeli. Sürekli nefsiyle mücadele etmeli. Bu her konu için geçerlidir. Yapacağı her hayır amelde ne yapmalı? Nefsi ile mücadele etmeli. Niyeti ile mücadele etmeli. Süfyan-ı Thevri ne derdi? مَا عَالَجْتُ شَيْئًا أَشَدَّ عَلَيَّ مِنْ niyeti. Süfyan-ı Thevri şöyle derdi. Niyetimi düzeltmekten daha zor bir şeyle uğraşmadım. Yani şöyle diyor, niyetimi düzeltmek için nefsimle çok mücadele ettim diyor. El muhim bu zikretmiş olduğumuz iki hadisi El-İmam Ahmed Musned'inde ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. Bir sonraki hadis şöyledir. Kâle akhbarana Ebu Bekr, Kâle ve haddesena el-Firyabi, Kâle haddesena Muhammed ibn el-Musanna, Kâle haddesena Abdül A'la an Ma'mar an Zuhri an Humeyd ibn Abdurrahman عن أبي هريرة رضي Allah عنه عن النبي صلى Allah عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة. قالوا: ما الشديد يا رسول Allah؟ قال: الذي يملك نفسه عند الغضب. Bu hadisi bizlere Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor ve Resulullah aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini bizlere bildiriyor. Leyse şedidu bis-sur'ati. Güçlü kimse güreşte başkalarını yenen kişi değildir. Yani güçlü olan kimse güreşte karşısında olan kimseyi yenen değildir demiştir aleyhissalatü vesselam. Bunun üzerine kendisine şöyle demişlerdir. Meşşedinu ya Resulallah, öyleyse güçlü kimdir? Güçlü kimdir? Kâle ellezî yemliku nefsehu indel gadabi. Asıl güçlü olan kimse öfkelendiğinde nefsine hakim olan kimsedir. Güçlü olan kimse kendi nefsine öfkelendiğinde hakim olan kimsedir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Neden böyledir? Çünkü nefsin mücadelesi düşmanın mücadelesinden daha önemlidir ve daha zordur. Nice insan vardır ki karşısındaki düşmanını yener, lakin kendi nefsiyle mücadele edemez. İşte bundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştır? Bu manayı vurgulamıştır. Güçlü olan, şiddetli olan, Karşısındaki düşmanı yenen kimse değildir. Güçlü olan kendi nefsine hakim olandır. Kendi nefsiyle mücadele edendir. Öfkelendiğinde kendi nefsiyle mücadele eden kimsedir. Neden öfkelendiğinde? Çünkü genelde insan öfkelendiğinde ne yaptığını bilmez. Veya öfkelendiğinde işte başına musibetler gelir. Bundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştır? Bu manayı beyan etmiştir. اَلَّذ۪ي يَمْلِكُ نَفْسَهُ عِنْدَ الْغَضَبِ. Güçlü olan kimse, kuvvetli olan kimse güreşte başkalarını yenen kimse değildir. Tam aksine öfkelendiğinde nefsine hakim olandır demiştir aleyhi es-salatu vesselam. Tabi El-İmam El-Âcurri bununla alakalı iki rivayet daha zikretmiştir. Onları da zikredelim. Kâle akhbarana Ebu Bekr, kâle haddesena Ebu Bekr, Abdullah ibn Muhammed ibn Abdülhamid el-Vasıti, kâle haddesena Ya'kub el-Devraki, kâle haddesena Abdurrahman ibn Mehdi, عن مالك بن أنس عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي Allah عنه أن النبي صلى Allah عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة ولكن الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Güçlü olan kimse güreşte başkalarını yenen kimse değildir. Güçlü olan kimse öfkelendiğinde nefsine hakim olan kimsedir. Diğer rivayette قال أخبرنا أبو بكر وقال حدثنا أبو محمد بن صاعد قال حدثنا محمد بن حبيب لوين المصيصي قال حدثنا أبو الأحوص عن سعيد بن مسروق عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي Allah عنه قال قال رسول Allah صلى Allah عليه وسلم: إن الشديد ليس الذي يغلب الناس ولكن الشديد من غلب نفسه. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu rivayette şöyle buyurmuştur. Güçlü olan kimse insanlara galip gelen kimse değildir. Güçlü olan kimse kendi nefsine galip gelen kimsedir. Güçlü olan kimse kendi nefsine galip gelen kimsedir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Bununla yetinelim. Allah subhanehu ve teala bizleri ve sizleri muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra ve subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.